Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videomuza hoş geldiniz.
Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldin.
Bugün yanımda yine Esmoş'um var. Hoş geldin Esma.
Evet. Hoş bulduk Ecoş.
Nasılsın?
Çok iyiyim, süperim. Dışarı çıktım ve mutluyum.
Evet, şu an okulumuzdayız arkadaşlar. Şimdi bu okulumuzda birazcık sohbet edeceğiz ve birazcık okulumuzu gezeceğiz sizinle birlikte.
Gezeceğiz. İlk önce beraber birkaç tane sohbet edelim, sonra okulumuzu gezmeye başlayalım.
Evet, başlayalım. Evet, şimdi sohbetimize başlayalım. Okula gelmek nasıl bir duyguydu sence Esma?
Bence okula gelmek çok güzel bir duygu ama bir yandan da kötü bir duygu var. Ne? Çünkü
Çünkü basket potamızı kaptılar, o mu?
evet.
Basketbol oynayacaktık. Bir araba vardı.
Evet.
Araba gitti ama yine basket potamız kapıldı.
Kapıldı ama biz ne yapıyoruz?
<sighs>
Çözüm üretiyoruz. Başka şeyler yok mu yani?
Evet.
Koskoca okul var burada.
Yani şimdi biraz okula gezeceğiz. Ondan sonra bakacağız. <laughs> Evet, balıklarımız geliyor.
<laughs>
Gel bebeğim. Gel bebeğim.
Evet, şekerli ballı dondurmalarımız.
Evet, burada Elif Hanım var. Esmaş'ın kardeşi. Yusuf gel ablam. Gel bir gel gel gel.
Evet, evet, sinirli Yusuf.
Burada da Yusuf balımız var. Burada gidiyor şu an. Kendi kendine o da.
Aslında bunu çekmeyecektik ama aklımıza güzel bir fikir geldi. Neden çekmeyelim ki dedik.
Evet ve biz ikimiz <laughs> ikimiz, ikimiz beraber olunca videolar çekmek istiyoruz.
<laughs> Evet, ikimiz. Evet, bari e, böyle bir yerlere gidemiyoruz, buluşamıyoruz. Ne yapalım biz açık havada anca.
Evet, dışarıda buluşalım dedik.
Gidelim Yusuf topu oynayacağız.
Evet, buradan minnağı yine gösterebiliriz size.
Evet. Ece, şimdi sana bir soru soracağım.
Evet, şimdi. Evet, sor bakalım. <laughs> Ne soracak?
Okula gitmek mi daha iyi, okulda okumak mı daha iyi?
Çok güzel bir soru. Şimdi okulda okumak dediğin okula gitmeden okulda okumak mı? Online eğitim gibi.
Yok. Hani okula gidiyorsun, bizim gibi gitmek mi okul olmadan, yoksa okul olup da mı hep okulda geçirmek mi?
Şimdi bu korona varken okulda olmamak ama korona yokken okulda olmak.
Heh.
Çünkü korona olduğu için sağlığımızı riske atmamalıyız.
Evet, ne diyoruz? İlk önce sağlık, sonra eğitim.
Evet, sonra eğitim. <laughs>
Evet, bak maske, hijyen kurallarına unutmayalım.
Mesafe. Uyalım. Uyalım. <laughs> Evet, oldu.
Uymayı unutmayalım.
<laughs>
<laughs> Evet, gerçekten şu an çok gıcığım şu an maskeyi.
Maskesi çıkıyor gidebilir.
<laughs>
Az önce de çıktı.
Ya şunu taktım ya, o yüzden şey oluyor.
O da kulağına geldi.
He.
Kulağına geldiği için neyse biraz boş konuştuk.
Evet, bu arada gözlükleri olanlar buharlaşma yapabiliyor ama ben şöyle bir şey... Maskenizi, gözlüğünüzü azıcık böyle yapın. Gözlüğünüzü de azıcık ileri kayın. Ay, ileri itin, kayın ne be?
<laughs> Kaydırın.
<laughs> Kayınacak kadar kaydırın, sonra gözlüğünüz <laughs> sonra gözlüğünüz kırılsın.
Kayacak kadar kaydırın.
<laughs> Çok güzel.
Çok güzel, harika bir şey yaptı.
Evet.
Arkadaşlar şimdi okulumuza geziyoruz.
Evet. Hadi bakalım şu top oynamalara dikkat edelim çünkü kaç kez anımız, hatta şurada anımız var.
Evet.
<laughs> Aa, vay be.
Evet, şu an şöyle okulumuzun Bismillah büyük bahçesine geldik. Şu bahçedeydik. Buradan geldik. Ee, bu okulu gelenler veya bu okulda okuyanlar bilir.
Evet. Aa.
Şimdi geldik arkadaşlar. Şöyle gözüküyor mu?
Evet. Şimdi.
İnşallah. Ay!
Ay.
<laughs> Korktum.
O ne be?
Korktum.
Neyse arka kamerayı açalım. Evet arkadaşlar şimdi şöyle büyük bahçeyi size göstereyim. Biz şurada top oynayanlardan korkuyoruz.
Evet beni gösterin. Beni beni.
<laughs> Evet, Kuleli Ortaokulumuz.
Evet. Evet.
Canımız okulumuz.
Ve Türk bayrağımız yine dalgalanıyor.
Evet. Şurada görmüş olduğunuz gibi.
Korkma sönmez bu şafak.
Ben bu şafaklarda.
<laughs>
Evet şurada da sonra dondu. Burada da şöyle, şöyle. Şurada Yusuf Bey.
Evet, burada misafirlerimiz var.
Burada Elif Hanım.
Evet, şu e, şurayı göstereyim. Erkekler bize bakar.
Boşver. Şurada şöyle.
<laughs>
Ee, ay göz, göz, bakamıyorum oraya. Burada güneş sağ olsun.
Evet.
Şurada Kuleli Ortaokulu bin dokuz yüz altmış dört yazıyor.
Top oynayanlar, artistler.
İşte şunlar falan var.
Evet bak şurada da kantin var ama gidebilir miyiz sence kantinin oraya?
<laughs> Bilmiyorum, videoyu durdur böyle gitmemiz lazım.
Tamam o zaman durduralım.
Durduralım. Arkadaşlar şimdi buradan geçmeye çalışacağız. Evet şimdi geçebilirsek geç. Dur. Hayır dur. Korktum. Kız gitti top. Top gitti. Bismillah. Evet şu an geçmeye çalışıyoruz. Koş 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 koş. Koş koş koş. Evet. Burası <laughs> Burası şöyle.
Bir dakika maskem çıktı.
Kantinimiz.
Ve evet geçtik.
Evet Esma maskesini taktı.
Biz bücürükler.
<laughs> Başardık arkadaşlar.
Evet şurada her beden eğitimi sonunda Bay Badem alıyorduk biz.
Canımız kantinimiz.
Aa sosyal misin?
Hı? Sosyal mesafe kurallarına uyuyoruz. <laughs> Evet Esma nereye gidiyor acaba? Elif bağırıyordur. Otomatik olarak yani aklıma ilk olarak o geliyor.
Ey ey hadi bakalım.
Evet. Şuradaki resimlerimiz harika. Spor salonu mu? Of. Spor salonumuz.
Ve
Bahçelievler Belediyesi. İbrahim Kutlukay. Kutluay.
çöp kutumuz.
Kapalı spor salonu iki bin dokuzda yapılmış doğum tarihimiz.
Aa evet. on Mart on dört Mart.
Evet <laughs> herkese duyurdu sağ ol kanki.
Evet.
Evet doğum günümüz yaklaşıyor.
Doğum günümüzü kutlamayı unutmayın bu arada.
<laughs>
Ah keşke korona olmasaydı.
Evet Elif geliyor. Koş ablam.
Elif.
Elif gel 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 Elif.
Ay Yusuf da geliyor Allah.
Oh maşallah. Yavaş. Yusuf geri gitti. Elif bak bana. Hayır hayır koşma. Top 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 atıyorlar Elif.
Elif, Elif hayır Elif gel. Elif gel buraya gel.
Tamam seni çekmiyorum. Arkadaşlar bu arada karşıya geçtik yine.
Bir dakika.
Top falan attık birilerine. Of! <laughs> Ses alınca korkuyorum ama. Evet biz yine geldik.
Evet.
Evet biz yine bankamıza oturup kendimizi gösterelim. Videomuz bu kadardı.
Bugünlük bu kadardı.
Evet inşallah beğenmişsinizdir.
Ece ile Eğlenceli Dersler kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ay. Sonra abone olmayı unutmayın.
Ve göz atarsınız.
Esma ile Öğlen Öğren'e de bir göz atarsınız, bir bakarsınız yani.
<laughs> Evet, kendinize çok iyi bakın.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Yorumlara da içerik yazabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi çekeriz.
Evet, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.